Selamünaleyküm değerli dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün Aalendeyim. Hava güzel olmasa bile Aalen'de bugün İlkbahar Bayramı var. Beraber İlkbahar Bayramı'nı gezeceğiz. Almancası da ismi Frühlingsfest. Bugün günlerden pazar. Çarşıdaki dükkanlar, mağazalar, kafeler açık. Artı bir de bit pazarı var. Hava dediğim gibi biraz böyle bir çiliyor. Hava güzel değil, bozuk ama gezmeye çalışacağız beraber. Şimdi çarşıya yürüyeceğim. Gezmeye başlayacağız. Bulunduğum yerde burası. Arabayı park ettim. İçeride park bulması zor oluyor. Şimdi inşallah yağmur falan kesilir de güzel bir gezi yaparız. Şimdi çarşıyı gezeceğiz. Mağazalar açıkmış bugün. Oradan da aşağı yukarı 2 kilometre ileride bit pazarı var. Beraber bit pazarını da gezeceğiz. İnşallah hoşunuza gider. Hoşunuza giderse bir beğeni bırakırsınız. Tabii ki abone değilseniz, abone olursanız mutlu olurum. Şu cadde hoşuma gitti. Bakar mısınız? Sağlı sollu ağaçlar. Yani gerçekten çok güzel bir görüntü var. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Pazar gününe bayağı kalabalık. Normal pazar günleri bu kadar kalabalık olmaz. Burada güzel bir çeşme var. Ellerindeki şu da Brezel. Almanya'dakiler biliyor, Türk'tekiler bilmez. Yani bizim simit gibi çok lezzetli, Almanların milli böyle yemeği de <laughs> diyebiliriz. Gördüğünüz gibi bugün pazar olduğu halde mağazalar açık. Drogeriemarkt Müller burası. Şimdi yeme içme yerlerine geliyoruz. Burada bolca street food dediğimiz yemekler var. Lakin burada şu müzik çalıyor ya, ondan dolayı fazla uzun çekemeyeceğim. Telife giriyor. Ve tanıdığımız Sima Kartoffelspieß Ekrem kardeşim buraya da arabasını kurmuş. Vay Ekrem'im, nasıl gidiyor işler? Sürpriz oldu.
Allah'a şükürler olsun.
Vallahi ne yapıyorsun orada? Patates kızartıyorsun. Hülya Hanım nasılsın? İyisin? İşler iyi mi inşallah? Hadi maşallah. Ya işte bu festivallerde bu müzik işi mahvediyor ya. Şöyle yine göstereyim de.
Geçen Türk Street Food Festivali'nde çekmiştim. Kestiğim videoların büyük çoğunluğunu yayınlayamadım. İnsanlara fazla çekemiyorum. <laughs> Tepki verebiliyorlar. En azından şöyle uzaktan Aalen'in çeşmesi. Şurada Maibaum. Bu ağaçları veya direkleri 1 Mayıs'ta bütün Almanya'da dikerler. Böyle süsleniyor. Bütün köylere dikiyorlar. Ondan sonra yarışma yapılır. Hangi ağaç, hangi direk daha güzel diye. Yani o da öyle bir şey. Bayağı kalabalık. Şöyle karşıya kadar, karşıdaki binaya kadar, orası belediye binası. Oraya kadar yürüyeceğim. Yani burası da bildiğiniz kapalı yol. Almanca ismi Fußgängerzone. Burada bir araba var. Mazda MX-5'miş. Kırmızı spor bir araba. Evet, sol tarafta çiçekçi. Bugün galiba iyi iş yapar gibi geliyor bana. Burası Radyo 7, Radyo 7 bölgesel yayın yapıyor burası. Yöresel bir radyo. Yeni Mercedesler var. Ne bu ya? Mercedes neymiş bu? CLE 200 Cabrio 81.000 euro bu araba. Güzelmiş. Bu da 195.000 euro. AMG SL 55. Çocuklar için bir şey yapmışlar. Atlara biniyorlar. Ücretli tabii. İsmi de Bonanza'ymış. Bonanza'yı tanıyan var mı bilmiyorum da. Bonanza'yı ben çocukluğumdan tanıyorum. Çok eski bir western cowboy dizisi. Evet, kapalı yolu şimdiki hal buraya kadar geldik. Burada da zaten fazla bir işlek bir yer yok. Burası belediye binası. Şöyle şimdi buradan geri döneceğim. İleriden devam yürüyeceğim. Oradan da bit pazarına gideceğiz. Yürümeye devam edelim. Yani görüyorsunuz insanlar gerçekten dışarıda oturuyor. Burada Audi'ler var. Mesela bu neymiş? 76.000 euro S5 Cabrio diyor. Çok da güzel bir araba.
Bir tane daha var, 79.000 euro Audi TT RS Roadster'mış. Yine bomba görünümlü bir araba. Bu da VW T-Roc Cabrio Volkswagen 26.450 euro bu araba. Galiba en kalabalık yer o caddeydi. Şimdi biraz azalmaya başladı. Canlı müzik de var, live müzik. Vallahi bir çekiyorum. Telife girmezse tabii ki bırakacağım. Aynı zamanda şöyle çevreyi de göstereyim.
Thank you for the laughter. Thank you for the
Şimdi Almanlar hakkında şöyle yanlış bir kanı var. Almanlar sokakta fazla yok. Almanlar fazla yani dışarıda gözükmüyor falan diye. Kafeler niye boş? Yani birincisi eski Almanlar şu anda yok. Eskiden öyleydi, doğru. Şu andaki Almanlar güneşi çok seviyor. Yani değişik bir toplum oldu, öyle diyeyim. Türklerle, yabancılarla iç içe yaşıyoruz artık. Bir de birçoğu zaten Türkiye, Yunanistan'a, İspanya izine gidiyor. Artı burada iklim soğuk bir iklimdi. Yani habire yağmur yağar, yazı belli değil, kışı belli değil. Bundan dolayı da insanlar fazla dışarıda oturabilecek veya gezecek ortam bulamıyordu. Şimdi onlar büyük ölçüde değişti. İklim değişikliğinden dolayı galiba daha çok uzun yazlar yaşıyoruz. Geçen mesela ilkbaharın ta neydi? Nisan'ın başıydı galiba, 20-25 dereceyi gördük. Kalabalık köylerde, kasabalarda beklemeyin. Köylerde, kasabalarda hava güzel olsa bile insanlar genellikle kendi kabuğuna çekiliyor. İşte kendi bahçesinde, kendi küçük ailesiyle vakit geçiriyor. Orada güzel havada da fazla kimse görmezsiniz. Ama büyük şehirlerde, kapalı yollarda, turistik yerlerde her yer cıvıl cıvıl. Bunu da belirtmek istedim. Yani diyorum ya, Alman toplumu da değişti. Bir mesela Türklerle, farklı yabancılarla evlilikler var. Türklerle daha çok diyalog var. Ondan dolayı yani Almanların soğuk olduğunu, soğuk insanlar olduğunu, fazla dışarıda bulunmadıklarını onu ben <laughs> kabul etmiyorum.
Neyse, benim görüşüm. Şimdi buradan bit pazarına yürüyeceğim. Aşağı yukarı bir 20 dakika yürümem gerekecek. Zaten gördüğünüz gibi kalabalık da azaldı. Mesela Almanlar hakkında şu da yanlış bir algı. 25-30 sene önce eskiden öyleydi gerçekten. Lakin hani yolda kalırsın, işte herhangi bir köyde bir yardım istersin, kimse yüzüne bakmaz, yardım etmez diye. Almanların büyük çoğunluğu, tabii kötü insan her yerde var. Büyük çoğunluğu yardımsever. Herhangi bir köyde bir yardım isterseniz, bir telefon etme ihtiyacınız olur, su ihtiyacınız olur. Hele hele biz Bauer diyoruz, böyle çiftçilerin olduğu köylerde o insanlar ta doğal olduğu için ta böyle size yakınlık gösteriyor. Ben burada doğdum, büyüdüm. Eski halini de biliyorum. Şimdiki halini de biliyorum. Kötü insan her yerde var. Irkçı insan her yerde var. Aynısı Almanlarda da var. Yani kötüsüne denk gelirsen <laughs> yüzüne bakmaz. Ha bir de şöyle yanlış yorumlanmasın. Şimdi altına gelen yorumları biliyorum. Kendi milletini seven birisiyim arkadaşlar. Ülkemi, milletimi çok seviyorum. Ve bu milletin bir ferdi olmaktan gurur duyuyorum. Ama ben burada doğup büyüdüğüm için tarafsız olmam gerekiyor. Hani bir tarafı kötüleyip bir tarafı da böyle yerin dibine sokmaya gerek yok. Gerçek neyse o arkadaşlar. Şu sağ taraf düğün salonu, sahibi Türk. Koronadan önce böyle yerlerde 1000 kişilik düğünler mesela 15.000 euro falan tutardı. Şu anda duyduğuma göre yani 500 kişiye ondan fazla ödüyormuşsun. Yani 15.000 eurodan fazla bir fiyat çekiyorlarmış. Böyle benim Türkçeme çok takan var. Çok böyle çirkin yorumlar geliyor. Tabii onlar siliniyor YouTube tarafından veya kendim siliyorum. Yani benim Türkçem aslında şartlara göre çok iyi. Ben hiçbir Türk okuluna gitmedim. Benim çocukluğumda öyle bir şey yoktu zaten. Ne televizyon var ne gazete var. Ancak bir yerden kitap bulabilirsen kitapla Türkçeni geliştirebilirdin. Öyle şimdiki gibi senede 3 kere 5 kere Türkiye'de gidemiyorsun. Yani 2 senede bir arabayla, araba yolculuğu 3 gün sürerdi zaten. Çok zor bir yolculuktu. Yani bir yorum yazarken lütfen bunu da düşünün derim. Evet, geldim Bitpazarı alanına. Dışarıdan gördüğüm kadarıyla fazla bir kalabalık yok. Dedim ya, hava şartları belki etkili oluyor.
Bundan uzun süre önce ben de bit pazarlarına çıkardım vaktim olduğu zaman. Gerçekten çok zevkli olurdu. Böyle sabah 4'te geliyorsun, tezgahını kuruyorsun. İşte arkadaşlarla böyle bir çay kahve içiyorsun. Ondan sonra bir de satış oldu muydu? Ondan güzel bir şey olmuyor tabii. Evet, şu anda girişindeyim. Bir kısmı toplamaya başlıyor. Evet, burası sebzeci. Buranın sahibi galiba Türk. Türkçe konuşuyorlar. Neyse, az da olsa bir yürüyelim dedim. Evet. Vallahi amcam toplamış. Demek ki bugün fazla bir iş yapamadılar. Çünkü öyle saat fazla geç de değil. Saat 3'e falan geliyor aslında. Yani tam böyle pazarın işlek olması zamanı. Lakin dediğim gibi biraz bir hava şartlarından dolayı. <laughs> Okay.
Normal ist nicht erlaubt, aber mach Auge zu, normal ist nicht erlaubt.
Doch, ist schon erlaubt. Ya Rabbi, işte diyorsunuz ki işte niye abi standları çekmiyorsun? <laughs> Yani şimdi yarım saatten beri adamla tartışıyorum. Çekersin, çekemezsin, çekersin, çekemezsin. Yani sadece ortamı çekiyorum. Ortamı çekmek serbest. Kişileri çekersen yasak. Yani özel kişinin yüzünü özel çekersen yasak. Ama ortamı çekersen herhangi bir yasak yok. Evet dostlar, maalesef çekim yapamadım. Yani pazarı yöneten kişi problem çıkarıyor. İşte Polizei'dir, polistir. Doğru düzgün Almancası da yok. İşte çekemezsin diyor, Nuh diyor, peygamber yemi <laughs> ne deniyor? Nuh diyor, peygamber demiyor muydu? Öyle bir söz vardı ya, aynen öyle. Anlatıyorum yani ben çekebilirim. Yüz çekmeden çekmiyorsam, yani yüzleri, direkt yüzleri çekmezsem çekebilirim diye. Yok diyor, polis çağıracağım falan filan. Bayağı bir böyle sesini yükseltmeye başladı. Ben de dedim lan şimdi gerek yok problem yaşamaya ve yaşatmaya. Ondan dolayı mecburen burada kesiyorum. Yani kusura bakmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.